Hanımlar kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Evet, Gülsüm, Gülsüm Hanım'la e, Ebru Hanım ne yapıyorlar?
Evet. Ne yapıyoruz?
Beton efekti yapıyoruz hocam panomuza.
Tamam, iki arkadaş birbirine yardım ediyor.
Tamam.
Biz de video çekiyoruz.
Evet hocam.
Buyurun Ebru Hanım, yardımcı olun
Evet, ne yapacağız?
Evet, e,
arkadaşınıza.
Buyurun eşler.
beton efektimizi aldık spatulumuzla.
Evet.
E, stencil'ımızı güzel bir şekilde yerleştiriyoruz ve
Tamam.
Tutayım mı yani?
bu şekilde ara ara sürüp
Hmm.
istediğin bölgelere sürüp nerede görmek istiyorsan şekil veriyorsun arkadaşım.
Tamam.
Kullandığımız ürünü bir görebilir miyiz?
Tabii ki hocam. Buyurun.
Beton efekti.
Evet.
Tamam. Evet, Gülsüm Hanım buyurun siz de yapın. Her yerini yapmıyoruz.
Benim acaba?
Görmek istediğimiz yerleri.
Her yer görmek istediğin yerlere.
Hepimizin bakış açısı farklı olabilir.
Hani rastgele yapacaktık?
Evet.